Amasya'dayım. Göynücek'te Ilısu'dayız. Burası neresi anneciğim? Doğru mu dedim? Doğru.
Doğru dedin. Amasya Göynücek Ilısu köyü.
Yerim seni. Adın ne annem?
Hatun Yalçın.
Ay tam hatunsun canım maşallah. Senin adın ne anneciğim?
Sultan Çoban.
Sultanım, senin adın ne aşkım?
Benim, benim adım da Hatun Yalçın.
Hatun mu kız? Burada herkes hatun mu?
Görüm gelinik. Ben gelinim, bu da görümüm.
O ne demek? Hadi canım.
Ya.
İkiniz de hatunsunuz.
İkimiz de hatun, oynayanın hanımıyım ben. Şu da bacısı, ne yapacağım?
<laughs> Peki ah annem canım bir tanem. Peki evde iki tane hatun yarışmadı mı hiç?
Yarıştı.
Ne oldu peki?
Ne oldu? İkimiz de iyi çıktık.
Kavga.
Çalıştık, kavga hiç yapmadık. Biz var ya on altı deneydik, hiç kavga yapmadık.
Kim on altı tane?
Üç eltiydik, kaynanamız, kaynatamız, çocuklarımız on altı deneydik. on üç sene ben durdum. Sede en küçükleri benim. Hiç kavga yapmadık biz.
Doğru söyle hatun anne.
Vallahi hiç kavga yapmadık. Hem de hiçbir şeyimiz yoktu, fakırdık. Ona buna orak biçtik, ot ayıtladık, yiyeceğimizi kazandık. Hiç de çekişmedik.
Canım ya.
Yoktu ki çekecek. Ne isteyecek ne çekişecek.
<laughs> Doğru.
Yok ki, yok lan ne verecek?
Doğru olsaydı paylaşırdın.
Olsaydı paylaşamazdık yani. Zengin olaydık dövüşürdük.
Doğru.
Fakir olduğumuzdan birbirimize bir şey diyemedik. Ne yapacağım?
Ah canım ya.
Hiç kıskanmadık. Eltiler de kıskanmadık. Görümü de kıskanmadık. Kaynanamız istiyordu, biz de yiyorduk.
Canım.
Kaynanamız çok iyiceydi.
Peki arkada ev var, böyle tarihi bir ev değil mi anne? Ahırlar var.
He, ahır var.
Şimdi artık böyle evlerde yaşayan yok değil mi?
Zaman yaşamıyorlar gayrı toprakta. Betonda yaşıyorlar.
Evler.
Eskiden hepimizin böyleydi. Baharın toprak alıyorduk, getiriyorduk, karıyorduk, çamur soğuyorduk, sokuk yerlere, yırtık yerlere.
Ah canım ya.
Ya ne eziyetler çekiyor, eşyayla çekiyorduk toprakları.
Ya.
Vallahi.
Ay buranın Merzifon eşeği var değil mi? O beyaz eşekler.
Bizim de var eşekte.
Nerede eşek?
Damda damda uzak bizim ev.
Beyaz mı?
Yok beyaz değil, şöyle kır gibi.
Kır gibi.
He.
He. Ay peki anne bu Merzifon eşeği niye bu kadar meşhur?
Ne bileyim ben. Eşek meşhur olur mu? Hepsi eşek.
<laughs> Hayır anne, eskiden burası İpek yoluymuş ya.
Eşek. He.
Nüfus sayımına gelmişler.
He.
İnsandan çok eşek sayısı çıkmış ticaret olduğu için.
İş, pahalı işte ticaret değil. Biz o eşeklerle tarlalara gidiyorduk. Su koyuyorduk, ekmek koyuyorduk. Motor üstüne de biniyorduk. Motor yoktu, hiçbir şeyimiz yoktu. Yürüyerek tam dağların doruğuna orak biçmeye gidiyorduk.
Sen bu kadar eziyet çektin, kocan kıymetini bildi mi?
Bilmedi, bilmedi. Bak göze diye bilmedi.
Niye bilmedi?
Ne bileyim o hiç çalışmadı.
Ya hep oturdu mu?
Var. He vallahi bir tek ben çalıştım.
Ah kıyamam sana. Niye dersini bildirmedin?
Bir de bana göze diye dime diyor.
Niye sen ona dersini bildirmedin?
Nasıl bildireyim? Dövüşecek. Bildirince hemen dövüşüyordu.
Aa, ne yapıyordu sana?
Bak sus diyor. Bak bak ne diyor. Ne yapıyordu?
Ne yapıyordu?
Çalışmıyordu.
Anca ben çalışıyordum.
Kalk deseydin çalış işe.
Kalk deyince çekişiyordu.
Aa, annesine söyleseydin.
Ya. Anası da baş gelemedi hiç.
E, görümüne söyleseydin.
Aha görüm desene kız.
<laughs> Görüm ne desin, benim lafıma gitmez.
Senin lafına gitmiyor muydu hiç?
Gitmiyordu, gitmiyordu kızım.
Gitmiyordu.
O hiç kimsenin lafına gitmiyordu.
Ah canlarım benim. Peki çocuklar?
Çocukları ben büyüttüm.
Kız sen hükümet gibisin. Her şeye bakarsın, hepsini yaparsın.
He he. Bakıyorum bakıyorum bacım, çok çalışıyordum, ne diyeyim? Öyle.
Vallahi Anadolu'da teyzelerimin var ya hiç kimseye ihtiyacı yok.
Ya.
Çalışırlar, kazanırlar, yaparlar, ederler. Bir şekilde o evlatları büyütürler ya.
Evet.
Peki kızlar burada ne yapıyoruz? Keşkek yapıyoruz.
Keşkek yapıyor.
Peki gözümüz bu dumandan yanmıyor mu?
Yanmıyor.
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 Niye?
Hani hiç yanıyor mu?
Yanmıyor.
Benim benimki yanıyor ama.
Hani?
Sen al,
Eser mi yanıyor?
Vallahi yanıyor.
sen alışkın değilsin, biz alışkınız.
Anam. He boyalısın da onu, biz boyasızık. Ondan yanmaz.
<laughs> Hiç makyaj yapmadın mı?
Hiç yapmadım ömrümde.
Sana bir kere yapayım mı makyaj?
Anam yok yok yaptırmam.
Neden?
Yok yani. Doğalım ben, doğal, o doğal canı ölek.
Anne. Bak kocan sana bir daha aşık olacak.
Anam yok yok.
Neden?
<laughs> İstemiyorum.
Bu yaştan sonra çalışmaya gidecekmiş, öyle söylüyor.
Çalışıyor şimdi. Gençliğimde çalışmadı, ne yapayım ben?
<laughs> İş işten geçtikten sonra.
İş işten gel, ikimiz de kocadık, kanı yok.
<laughs> Tamam işte bu saatten sonra makyaj yapayım, seni kocanın yanına yollayayım.
Anam yok yok.
Sana yapayım teyze.
Biz yaptırmak.
Şu gözlere bak ya.
İstemem.
Bu gözlerin makyaja ihtiyacı var mı ya?
İstemem.
Çakmak gibi ya.
İstemem.
Kız buranın hanımları vallahi çizilmiş gibi. Vallahi.
Cenab-ı Allah böyle emretmiş. Böylecik cane yapmış, böylecik cane kabristana girerek Allah izin ederse.
Değil mi?
Tabii.
Peki anne bu estetik yapanlara ne diyorsun? Burnunu gözünü falan yaptırıyorlar ya.
Vallahi on, onlar, onlar da ge- kendisi bilir.
Kız dur.
Çayını, iyi içmediğin çay ne beklediğin?
He, kendileri bilir onu da.
Hörüldek çay içsene hemen.
Sen iç, ben içmedim. Hadi iç, hörüldek bakayım nasıl hörüldüyor.
Hı.
Oh bitti, tamam gitti. Kız yap.
Dökü, dökeyim mi?
Yok.
Etme, soğumuş nerede yandı.
<laughs> Peki. Bu estetik yapanlara ne diyorsun?
Ne mi diyeyim, kızıyım.
Niye?
Niye mi? Kiminin burnu gidiyor, kiminin yüzü gidiyor, kiminin bir şeyler oluyorlar. Anca yüzlerine inne sokturuyorlar. Onlar ne?
Ne bileyim ben.
Öyle derseler elleme, eller yüzlerde bir şeyler oluyor ya.
<laughs> Bak senin yüzüne hiç öyle şeyler yapmadılar değil mi anne?
Yok yok, yok.
Yapma. Peki götüreyim yaptırayım biraz şöyle gerginleştirelim.
Anam yok yok. Onlar öyle olsun, biz de böyle olak.
Öyle mi güzel böyle mi?
Böyle güzel.
Neden?
Cenab-ı Allah bizi nasıl yarattıysa öylece ne güzellik biz.
Kız, kadın dediğim bakımlı olur. Ne alakası var?
Anam git, beni bahanem var, arabatı derler, çul içinde de belli olur. Beni bahanem böylece bahansın, beğenmiyorsa beğenmesin.
Her şeyin doğalı güzel.
Evet.
Değil mi kızlar?
Evet. Öyle. Şimdi bakıyor ki televizyonda, aa cinleliyorlar bu yüzlerini, hele burunlar, hele dudakları şişiyor. Onlar ne öyle?
Böyle yapıyorlar. <laughs> Bilmem. <laughs> O dudaklar nasıl oluyor anne, hatun annenin?
Koca koca oluyor abi. He o ne öyle? Sen de mi yaptırdın yoksa?
Değil mi? <laughs> Yok.
Ellem yaptırdım böyle. Yaptırdı mı? Yaptırmışsın yaptırmışsın.
Yoktu bak, dişlerim kendi dişlerim değil sadece. Bunları yaptırdım.
O dişleri herkes yaptırıyor onu.
Evet ama bak dudağımda yok, burnum kendi burnum.
He, iyi iyi. Böyle ol işte böylece.
Böyle olayım değil mi?
He böyle.
Ama ben de diyorum ki artık otuz beş oldu, yaşlandım. Şöyle gerdirsem mi acaba?
Ama ne gerdirmesi, iyicesin. Bırak şu gerdirmeyi.
Sonra beni beğenmezsin anne ya.
Bağırırım bağırırım.
<laughs> Yaşlanıyorum. Şuraları şöyle Fransız askısı yaptırsam bak böyle olacağım anne.
İyi mi gözlerine bakmıyor. Gerildi gitti daha. Ona mı diyorum? Gergide kaldı gözün ne?
<laughs>
Öyle mi oluyor?
Yani ben...
Yaptırdı mı?
<laughs>
Yaptırdı.
Yönetmeni görüyorsun değil mi?
Bak diyor ki yaptırdı diyor. Kadın diyor öyle diyor.
<laughs>
Yaptırıyor diyor.
Ya anneciğim ben de botoks yaptırdım bak şu şu, şu çizgileri <laughs> açtırdım.
İyisin. Şimdi bu durumda bir daha elletme.
Daha yapmayayım mı? Ama bak böyle kırışırsa çok yaşlı görünürüm.
Yaptırma. Ama
Sonra azıcık böyle dudaklarıma yaptırdım ama iki sene oldu.
zaten belli ki abi dudağında.
<laughs> Ama geçti bak, geçti.
Vallahi şiş şiş.
Bak bir kere öpeyim.
Oh, oh güzel.
Bak. Hı? Evet kızlar, şimdi gelelim keşkeğe.
Keşke.
Keşkek nasıl yapılır? Anlat anneciğim.
Düğünlerde yapılıyor. Böyle böyle yerlerde yapılıyor.
Cüneyt Arkın'ın kız kardeşi. Nasıl yapılıyor annem?
Yarmasını koyun, etini koyun, nohudunu koyun, ıslıyor.
Hı hı.
Güzelce hani güdül elimizi alıyor, karıştırıyor, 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 karıştırıyor. İşte piştim miydi, şeyini aldım mıydı, bırakıyor gayrı.
Oh bak ben böyle
Bu, bu ne anne?
yemeni örtü.
Yemeni.
Cebinde ne geziyor?
Birine gettiydim de lazım oldu, oluyordu da onun için gettiydim o da.
İlazım olur deyin getirmiş.
Ha, ay ben bağlıyım ama çok kırışık.
Bağla. Kız kırışık olsun sana mı bakacaklar?
Bağla, bağla. Bağla, bağla.
Bağla bağla.
<laughs> Bakacaklar tabii.
Allah. Baksınlar baksınlar.
Te- televizyonda izleyecekler anne.
Ki bak bak. Sen de ki koca arıymış ütüleyememişti.
Ya. <laughs> Siz burada hiç ütülemiyor musunuz?
Vallahi öyle de öyle bir şey demezler. Yo biz kocadık ütülemiyor. Öyle yiyor koyuk.
Yıkayıp koyuyorsunuz.
He yıkıyor koyuyor.
E demiyorlar mı bu kırışık kafana örtme?
Kim neynesin dedesin aman.
Aman boş ver. Tamam ben de örteyim gitsin anne ya.
Aman örtün eri.
Sanki bizim kocalarımız daireye mi gidiyor, tarlaya gidiyor.
Örtün. Bak bak. Oh nasıl güzel oldu ya.
Ha, bak nasıl güzel oldu.
Kırışık mırışık bir şey olmuş.
Olsun anam bu da kırışığa kafayı taktı.
Hem
Ne var kırışıkta?
<laughs>
Ne kırışığına kafayı?
Kızlar. Peki herkesin cebinde bir şeyler var mı? Bakayım burada. Ah sen.
Daha da sana iki ceviz gitmiş.
He. Al. Ne bileyim ben senin geleceğini.
Aşkım sende neler var anne? Ha o mendil.
He.
Bende bir şey yok bak.
Bir cevizi çok yiyor.
Belli. Bak benim cebim boş, sadece mikrofon var.
He, olsun.
Aynen.
Olsun.
Herkesin kendi işine yarayacağı şey var.
Sağ ol. Tabii tabii, canın sağ olsun.
Annelerim şimdi keşke yiyeceğiz. Düğünlerde, derneklerde, özel günlerde keşke saatlerce kaynar.
Tamam. Keşke.
Evet.
Tabii tabii kaynıyor.
Olmazsa olmaz değil mi?
He öyle.
Olmazsa olmaz tabii.
Hı hı.
Dövme keşkek yani,
Nohuduna. He.
Dövme keşke.
dövülür ya, yarmadan he.
He he.
Tamam hadi yiyelim anne, o tabağı bana ver sana zahmet.
Yarmadan. He he.
Bir tadına bakalım keşkeğin, sonra gideyim. Hiç muhabbet bitmiyor kız. Aa.
Hatı, dur ha şunu koy.
Dur dur. Bu yemeği örttüm, evleneyim mi? Alan mı var? İnşallah.
Alan, o kız yalan.
İnşallah nasıl bu?
Güzel Amasya'mın olmazsa olmazı annelerimin elinden. Meşhur mu meşhur keşkeğimiz efendim. Yiyoruz, enerjimizi alıyoruz, yola devam ediyoruz değil mi kızlar? Gelin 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 kızlar. Ay ne güzel oynadınız. Maşallah size. Ellikten gel ellikten.
Evet.
Su gelir.
<laughs> Mezarlıktan.
Sonra o kadar mı?
<laughs> O kadar bilmiyorum.
Ay senin nasıl gözlerin var ya. Şu gözlere bir bakar mısınız?
Allah'ım ben böyle bir mavi görmedim maşallah.
Evet.
Gerçekten.
Genetik. <laughs> Evet, babaannem, kuzenlerim falan hep aynen ablam.
Genetik mi? Herkes mi böyle? Ay ne güzel. İsminiz?
Ayşenur.
Sizin?
Zehra.
Zehra, senin de saçların yıkılıyor hayatım. Ben böyle bir saç görmedim. Bunu açabilir miyiz? Şu saçları bir göreyim ya.
Açalım. Tabii ki.
Vallahi bu ılısunun faydaları mı böyle?
Yok, bu da genetik bizde.
Ya.
Anneden genetik, evet.
Bence suyun kerameti hayatım. Senin de saçların uzun mu?
Uzun. Ben kapalıyım zaten, evet, normalde de.
Çok mu uzun? Ha, kapalısın.
Bir yardım ederseniz.
Ay ederim tabii, ne demek hayatım. Böyle de bir bağlama görmedim hiç vallahi.
Boncuk var biraz şey yaptığı için <laughs> dolaştırıyor saçlarımızı.
Ay açılmadı, bu kör düğüm olmuş ha. Evet. Ha. Ay baksanıza o Hindistanlıların saçları gibi kız, dön dön dön. Ay maşallah nasıl uzun, nasıl bakıyorsun bunlara?
Daha uzundu bu, yine kestirmiş halim bu benim. Evet.
Gerçekten mi?
Oturunca üzerine oturuyordum yani.
<laughs> Ay maşallah.
Öyleydi.
Vallahi harika. Peki kızlar, e, yaşınız kaç önce onu sorayım.
Benim yirmi bir.
Seni.
yirmi.
Bu kıyafetleri, bu oyunu, bu geleneği, göreneği bir öğrenelim sizden.
E, bu kıyafetleri e, eskiden yani önceden gelin olurken giyiyorlarmış. E, evden aynen gelinlik yerine geçiyormuş.
Gelinlik miymiş bu?
Aha.
Hı hı.
Önceden gelin olurken evden çıkarken giyiyorlarmış.
Hı hı.
Bu şekilde kullanılıyormuş. E, tabii bize sürdürüyoruz yani bu geleneği hala.
Ama şu an giyen yok değil mi?
Yok, şu an giyen yok ama hala saklıyorlar tabii.
Peki düğünlerde, eğlencelerde giyer misiniz? Oynar mısınız?
Pek değil. Yani giymek isteyen giyiyor ama pek değil öyle.
Artık abiye mi giyiyorsunuz?
<laughs> Tabii artık modernleşti her şey.
Ha? Ya ama bunların yeri ayrı ya.
<laughs> Aynen. Bunlar tabii daha çok farklı, daha güzel.
Peki bu bunların e, si- ne isim geliyor mesela böyle tiftik tiftik?
Vallahi onu tam bilmiyorum ama çok ayrı ayrı parçalar bunlar mesela.
Hı.
Şu şaptiği, bu tulumu.
Şal var. Hı hı.
Bunlar hep farklı. İçlik var, yelek var.
Hı hı. Hı.
Bu yemenisi.
Daha bunları yapan da yoktur değil mi?
Aynen. Yok. Mm, buralarda yok.
Vallahi kimden kaldı bunlar size?
Eskilerden, yaşlılardan, onlar da annesi babasından. Hı, evet.
Öyle mi? Kim bilir kaç yüzyıllık değil mi?
Evet evet. Eski çok.
Ay canlarım benim. Peki köyde hayat nasıl? Okula falan gidiyor musunuz?
Evet, e, lise bitti benim.
Hı.
Üniversiteyi kazandım. <laughs> Abim buradan izliyordur beni belki.
Ne kazandın? Hangi bölümü?
E, Mardin, Tapu Kadastro. Çok uzak diye göndermedi.
Aa. Aa, niye?
Göndermedi.
Kim göndermedi?
<laughs> Uzak dedi abim. Bayağı uzak dedi. Şimdi gidip gelmesi sorun olur dedi o yüzden.
Neden peki orayı tercih ettin?
Tercihlere yazdım belki çıkmaz diye. Daha yakın yerlere yazmıştım. Oralar çıkmadı. Mardin çıktı. Şansa.
Peki ailenin müsaade ettiği yerleri yazsaydın da, hani daha yakın yerlere, başka bölümleri yazsaydın daha iyi olmaz mıydı?
Olurdu. Aslında ben yazmıştım da işte e, gelmedi.
Gelmedi.
Ne olur ne olmaz diye yazdın, orası da geliver.
Aynen, ne olur ne olmaz diye yazdım.
Son tercihin miydi?
Son tercihimdi.
Ah canım ya.
Son tercihime geldi işte şansa.
Şansa.
Evet.
Aslında e, gençler tercih yaparken aileleriyle istişare ederek yapmaları lazım ya.
Ben ailemle yaptım.
Sen gitmek istiyor musun peki?
Şu anda gitmeyi istiyor muyum? Kararsızım şu anda hani.
Neden?
Ee, nişanlandım.
Aa, ne zaman nişanlandın?
Evet. Temmuz'da.
O zaman abi değil nişanlın bırakmadı.
Yok, abim karıştı. Hani abim nişanlımdan önce sınavlar olduğu için ee, uzat.
Abin göndermeyince sen de nişan mı yaptın?
Abim göndermeyi değil hani işte e, abim izne gelmişti. O zaman da isteme falan oldu işte. Nişan da araya girdi.
Peki sen nişanlı nişanlı mı gidip okuyacaktın?
Aynen.
Bir şey dedi mi nişanlı?
Yok söylemedi, karışmıyor. Saygı duyuyor daha doğrusu. Evet.
Ha, e, düğün ne zaman?
Dün e, seneye bu zamanlar işte.
E sen evlenince mi okumaya gideceksin?
Yok işte diyorum ya, o yüzden kararsızım şu anda diye.
Ha, o zaman senin iki, iki tercihin var.
Evet.
Ya okuyacaksın ya evleneceksin.
Aynen öyle.
E niye acele ettin bu kadar?
<laughs> Bilemiyorum artık. Cahilliğim mi diyelim veya da e, bir sevdaya kapıldık mı diyelim, öyle diyelim ben en iyisi.
Köyden biri mi?
Yok hayır değil, Amasya'da, merkezde.
Nasıl tanıştınız?
E, telefon üzerinden tanıştık.
İnternetten.
<laughs> Aynen.
Ee, kaç yaşında?
yirmi üç.
Allah Allah, ne iş yapıyor?
Evet. E, usta. Otomobil ustası, sanayide.
Peki hayaller ne olacak?
Bilemiyorum. Zaman ne gösterir artık.
O zaman nişanlı kal ama gene okula git.
Geçmez. Öyle yapacaktım zaten. İşte o yüzden de.
E tamam, abi ikna edelim.
Edilir canım, abi de sorun yok da. Ee, yakınları kazanırsam sorun yok tabii ki.
E sorun yoksa niye gitmedin o zaman? Olsun, Mardin'e git, kazanmışsın bir kere, bir sene kaybetme.
Mardin'e göndermez şimdi. Annem burada yalnız kalıyor dedi. Olmaz dedi.
Baba yok mu?
Babam yok, vefat etti.
Kaç kardeşsiniz?
Dört. İki ablam var, bir abim var. İki ablam evli.
Hmm, sen teksin. E sen evlenince de gideceksin zaten.
Evet, ben şu an tekim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.